Aslı! Şey diyeceğim ya. Leş gibi olmuşum. Benim giyecek hiçbir şeyim de kalmamış. Sen eve gidip bana bir şeyler getirir misin?
Oldu canım. Küstünüz mü annenle?
Hiç kimseye göresim yok. Ne annemi, ne suyu.
İyi, getiririm.
Kralsın. Biliyorsun değil mi? O hepsi benim divanın orada. Oradan al getir, tamam mı?
Tamam.
Aslı sağ ol.
Şş, bana bak.
Ne var lan?
Akşam bir şeyler duymuşsun. Varsa söylemek istediğin bir şey söyle.
Oğlum ben seninle bu konu hakkında muhatap oluyor muyum? Olmuyorum değil mi? Sen ne oluyorsun lan o zaman? Ha ne soruyorsun?
Eyvallah. Benden sorması. Hani biz de meraklısı değiliz. Ama bir daha böyle bir terbiyesizlik yaparsan hasını bulursun.
Günaydın yok mu?
Sana hiçbir şey yok Cenk.
Ya yapma kızım böyle be.
Sen söyleyeceğini söyledin, ben de duydum. Uzatmasak, günümü mahvetmesen.
Nereye gidiyorsun?
Alara çağırdı. Sana hesap mı vereceğim ya?
Bir dakika, bir dakika.
Ne var?
Beni de çağırıyorlar.
Ee bana ne bundan?
Su da gidiyormuş.
Yani?
Yani ben, ben gideceğim, sen gelmesen.
Sen sapık mısın ya? Sen o sevgilin mi karar veriyorsunuz nereye gidip gitmeyeceğime? Pardon, eski sevgilin.
Tamam bak gerilmeyelim, orada bir tatsızlık çıkmasın. Rana!
Hiç böyle aptal yerine konmamıştım.
Geçer birader, geçer.
Yok, geçmez. Bulacağım onu.
Kime ayol?
Kim olacak Ceyda? Gözde'nin sevgilisine.
Aa.
Hoppala. Bırak arkadaş, sana ne?
Ya nasıl bırakayım? Bu tezgahı bana iki kişi kurdular. Hayır, kadından bir yere kadar hesap sorabiliyorsun. Benim muhatabım o haysiyetsiz. Onu bulacağım.
E nasıl bulacaksın?
Sen bu kadının sevgilisi olduğunu nereden öğrendin?
Yani benim elim kolum uzun. Birçok yerden geldi. Ama kimdir nedir hatırlamıyorum şu anda.
Neyse. Sen sana soranlara sor. Ceyda, bana yardım edersen sen edersin.
Elimden gelirse.
Rahatsız olma. Haberleşiriz.
Ben geçireyim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.